Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldik. Mekandayız. Morun yanındayız. İçinden geçmeye şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Şöyle kupa. Tamam, bir tık daha devam etti. Yeşil. Nice amına koyayım. Bir tane yüksek çarpan atsana dede kırmızılarla. Bir tane yüksek çarpan atsan ya da kırmızıları atsan. Belki ardından yüzükler de gelecekti ama sıkıntı yok. Güzel aldık. Buradan da üç bin lira aldık. Devamı da gelsin bak, on iki çarpan. Başka ne gelir? Sarı mavi. Mavi attın. Mor ver lan bir de. Amına koydum morunu bir versen. Sıkıntı yok. Bugün farm yapacağız. Bonus kovalayacağız. Ödeme kovalayacağız. Dünkü kaybın acısını da bakalım şansımız yanımızdaysa da fazlasıyla çıkaracağız. Ufak bir hatırlatma yine her zamanki gibi söyleyelim. Videonun içerisinde küfür vesaire olabilir. Müsait bir ortamda değilseniz sizi kısarak izlemenizi öneriyorum. Kendime de bol şans diliyorum dedi, kaldırdın. Amına koydum scatter'ını neden atarsın ki? Bir tane scatter'ın burada hiçbir anlamı yok. Gerçekten hiçbir gereği yok yani onun. altmışken minimum dört tane atman lazım. Ya da altı tane falan atarsan harbiden on numara beş yıldız olur ama daha ben altı scatter dedede göremedim. Belki bir gün görürüz. üçte bırakma güzelim. üçte bırakma. İndirmişken dört tane indir ya. Çok zor değil de yaparsın sen. Çarpan. Amına koyduğum evladı. Niye boş ekrana çarpan atıyorsun? Şaka gibisin ya. altmışken dolu ekranlara çarpan atman lazım. Mavi. Taç gelir mi lan? Dede taç ver. Ananı sikeyim senin. Taç at. Ardına çarpan at. Şaka mısın? On turbo on turbo olarak yükseliyoruz. Şansımız da açık ama şansımızın açık olması bize şu anlık ekstra bir şey sağlamadı. Belki ilerleyen dakikalarda sağlayabilir. Kırmızı, yüzük, çarpan gelmeyecek. Devam et, bir tık daha patla. Ki en azından scatter'lara yol aç. Patlayarak. Üçte bırakıyor ya, şaka gibi. Yine bir on turbo.
Yeşil gelebilir. Sarı gelebilir. Belki kupa da gelebilir. Ama tabii ki ekranda scatter olduğu zaman patlamaların, yani fazla patlamanın çok bir anlamı olmuyor. Çünkü çarpan atmıyor. Bir de iki tane scatter atınca ekranı otomatikman kilitlemiş gibi bir şey oluyor. altı yüz yirmi beşten yapıştırıyorum. Gelmesi lazım ya. Artık ödeme mi atarsın? Arkasına çarpan mı atarsın? Bonus mu verirsin bilmiyorum ama her ne yapacaksan serisinden yap. Yine bir on turbo. Hadi güzelim benim be. Hadi öldürme kasayı bak. Daha hiçbir şey yapmadın. Nice amına koyayım ya. Bu kadar amına koyayım, hadi bakayım. elli binden bonusa girdik. Güzel bir ödemeler hak ettik. Dedeciğim boş geçmiyorsun. Güzel ekranları, güzel çarpanları hiçbir şekilde bizden esirgememen lazım. Evet. Devamı gelir mi? Gelmese de olur. Sıkıntı yok. Buradan yeni çarpan aldık. Hadi güzel ekranları bekliyorum. Aferin oğlum. Başka ne atarsın? Bak çarpanımız çok güzel. Bir tık daha devam etmen lazım ya. Neyse. on yedi çarpan. on iki spin. Ödemek isterse var ya on numara beş yıldız öder. Gerçekten ödemek isterse on numara beş yıldız öder. Hadi dedem benim. Hadi iki gözümün içi. Yap artık. Boş geçme. Ananı sikeyim senin. Boş geçme artık. Tamam devam ettim buraya bak. Yeşil kupa mükemmel olur lan. Kupa da ver. Ananı sikeyim lan. Kırmızı gelir mi? Ya da yeşil. Nice amına koyayım olur. iki bin beş yüz. yirmi beş katına tertemiz yirmi üç çarpanla da elli sekiz bin liraya aldık. Çarpanımız gerçekten güzel. Daha yedi spinimiz var abi. Bu çarpana yazık etmezsin umarım dedem. Umarım bu çarpana yazık etmezsin. Hadi bakalım ne atıyorsun? Boş geçme. Hadi. Tamam çarpan. Dede çarpan atsana, neyi bekliyorsun ya? Gözünü seveyim ya. Devamı gelir mi? Amına koyduğum kırmızısı bir gelsen. O kadar güzel olacak ki. Hadi son spinde şapkadan tavşanı çıkardım. Neyse güzel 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 güzel. Kızamıyorum, şu turbomuz bir bitsin. Ardından bir düşüp e, tekrardan bir on turbo alacağım. Sonra da satın alım yapmayı düşünüyorum. Şuradan da bir on turbo.
Bir bonus ya da güzel bir ödeme. Harbiden on numara beş yıldız olur ama bakacağız. Mor atabilirsin buraya. Bak dede çarpan ver. Dede çarpan. Ananı sikeyim seni, niye çarpan atmıyorsun ya? Ya kaldırıp orada yapman gereken çarpan atmak. Böyle şansı kapatalım. Hızlı spin alalım. Bir kırk beş binden yapıştıralım bakalım. Dedeciğim üzmüyorsun, boş geçmiyorsun. Güzel ekranları, güzel çarpanları, güzel patlamaları hiçbir şekilde bizden esirgememen lazım. Şöyle sekiz çarpan bomboş. Güzel, buradan dört çarpan aldık. Kırmızı güzel oğlum. Mavi de gönder lan. Nice amına koyayım. Başka ne gelir? Sarı. Aferin oğlum, olur. sekiz çarpanla da buradan şöyle on bir bin yedi yüz aldık ama tabii ki yetmez. Daha bahsimiz çıkmadı çünkü. Ama yeterli sayıda spinimiz var. Biraz daha çarpanı toplayabilirsek bizim açımızdan çok daha güzel olacak. Taç verir mi? Ananı sikeyim senin. Taçları niye vermiyorsun ya? Harbiden geldi zannettim. Mavi. Tamam, mor da geldi. Kum saati. Dede çarpan ver. Nice amına koyayım ya, hiç fark etmez. Sarı gönder, bir tane de büyük çarpan gönder. Olur bir tanem, olur güzelim, olur aşkım benim. Buradan da otuz bir bin iki yüz çarpanımız fena değil. Bir tek vasatın üstü de olsa bu çarpan işimizi görür. Şöyle sarı alayım. Sarı alayım, mavi alayım, bir de kupa alayım lan. Aferin amına koyayım. Başka ne atarsın? Atmasan da olur ya. Gerçekten atmasan da olur. Parça parça veriyorsun. on numara beş yıldız veriyorsun. Buradan da yirmi beş bin aldık. Abi çarpanımız güzel bak. yedi de spinimiz var. Dede yapmak istersen son yedide harbiden efsane ödeyebiliyor. Kırmızı. Lan kırmızıyı versene. Sıkıntı yok ama buradan da on beş bin yedi yüz elli aldık. Son altı. Şöyle güzel bir patlama ya. Tamam, mor attın canımın içi. Dede yüzük ver be. Yüzük. Amına koydum, yüzüğünü niye vermiyorsun ya? Versene şu yüzükleri. Kupa gelir mi ya da kırmızı? Ya ikisinden birisini vermen lazım ama ya.
Sıkıntı yok ama verse çok daha güzel olurdu son ikiden. En azından minimum bir tanesinden, mesela sonuncudan. Evet, kupa alayım, mavi alayım. Dede çarpan ver be. Dede çarpan. Kaldır. Ananı sikeyim, çarpan at. Amına koydum evladım, niye çarpan atmıyorsun ya? Tertemiz de çarpanımız var kenarda. Şimdi alt limiti yüz elli bin olarak belirledim. yirmi binden yapıştırdım. yirmi binin üstünü öderse devam ediyoruz. Altını öderse de kaçıyoruz abi. Daha fazla riske atmıyoruz. Umarım üstünü ödersin dede. Umarım güzel bir şekilde ödersin. Tamam. Ne gelir? Ekran o kadar karışık ki her sembolden var ya. Uzatma mükemmel olur bu arada. Bir uzatma mükemmel olur ya da çarpan at. Ya dede de ikisinden birisini yap ama ya. İkisinden birisini yap güzelim. Son dokuz. Yapmak isterse yapar abi. Yapmak isterse harbiden on numara beş yıldız yapar. Hadi boş geçme. Sarı gelsin. Ya tek patlama yapıp bıraktığın zaman o kadar çok ayar ediyorsun ki beni. Yani sövmemek için kendimi zor tutuyorum arkadaş. Mor gönder, mavi gönder, sarı gönder, kupa gönder, ananı, amını gönder dedi, amına koydum dedesi. Yani yirmi bine bu kadar kötü ödeyemezsin ya. Gerçekten yirmi bine bu kadar kötü ödeyemezsin. İyi ki, yani iyi ki tekrardan kırk beş vurmamışım. İyi ki alt limitimi belirlemişim. Alt limitimi belirlemişken de kaçalım. Daha fazla uzatmayalım. Kardan zarar yazdırmak istemiyorum kankalar. Yine geleneği bozmuyoruz. üç arkadaşımıza cep harçlığını veriyoruz. Bir önceki videonun kazananlarını aşağı yorumlar kısmında bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere.